Allah damatlıklarını hep beraber bize göstersin diye temennide bulunuyoruz. Bugün aramızda bizleri kırmayarak buraya kadar vaktini ayıran Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeki Koçoğlu, Sayın Sakarya Milletvekilimiz Hasan Ali Çelik Bey de aramızda. Biliyorsunuz ilçemize yaptığımız tüm hizmetlerde Büyükşehir Belediye Başkanımızın ve vekillerimizin sonsuz desteği var. İnşallah bundan sonra da yaptığımız hizmetler sizlerle beraber, sizin güveninizle beraber artarak devam edecek. Sizin katkılarınızla. Bugüne kadar yaptıkları hizmetlerden dolayı hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza hem vekilimize sonsuz şükranlarımızı sunuyorum. Sayın Milletvekilimiz Şaban Dişli Bey de Başbakanımızın Rize programında olması sebebiyle oraya katıldılar, oraya çağrıldılar. Onun da hepinize selamları var. Tüm çocuklarımıza geçmiş olsun dileklerini ben buradan iletiyorum. Tekrar bu cemiyetimiz hepimize hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, tüm ailelere sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.